yerini alıyor. Taylar hazır. Start verildi ve koşuda başladı sayın yarışseverler. İlk metrelerle birlikte orta kulvardan gelen 3 numaralı Şafak Vakti liderliği aldı ve farkı da bir boya kadar çıkardı. Hemen dışından ikinciliğe 5 numaralı Zamanın Harikası girdi. Hatta ataklarını artıran bu tay liderliği de aldı şimdi. Farkı 2 boya kadar çıkardı. İkinciliğe ise dıştan atak yapan 8 numaralı Leylak sokuldu. Hemen içinde bu kez 3. sırada kaldı 3 numaralı Şafak Vakti. Bu tayın 1,5 boy gerisinde 4 numaralı Uğur Böceği 4. Bunun 1,5 boy gerisinde bariyere yakın 2 numaralı Mastar Dağlı 5. sırada. 2,5 boy gerisinde 1 numaralı İstür. Bunun 1,5 boy gerisinde 7 numaralı Lady Kız. 3 boy geride de 6 numaralı Alişpa sırasıyla safkanlar son viraja doğru yaklaşıyor. 5 numaralı Zamanın Harikası şimdi son virajda 1,5 boy kadar önde döndü. İkinciliğe tekrar 3 numaralı Şafak Vakti girdi ve son 400 metreye doğru 3 numaralı Şafak Vakti içindeki 5 numaralı Zamanın Harikası ile olan farkı azaltmaya çalışıyor. Son 200'e doğru dıştan atak yapan şimdi 3 numaralı Şafak Vakti geldi. İçindeki 5 numaralı Zamanın Harikası'nı yakalayıp ondan liderliği az farkla aldı. 4 boy kadar geriden dış kulvardan 7 numaralı Lady Kız'ın da atakları var ancak son 100'e doğru arayı 3 boya kadar çıkartıyor. 3 numaralı Şafak Vakti daha geriden Lady Kız'ın en dış kulvardan 6 numaralı Alişba'nın atakları var ancak 3 numaralı Şafak Vakti 2,5-3 boy kadar önde. Gökhan Kocakaya'yla 3 numaralı Şafak Vakti kazanıyor koşuyu. İkincilik 7 numaralı Lady Kız'ın oldu. 6 numaralı Alişba 3. olurken 5 numaralı Zamanın Harikası koşuyu 4. olarak tamamladı. İkinci koşuyu 3 numaralı Şafak Vakti Gökhan Kocakaya ile kazandı.